Matematik öğretmeni Özge Hanım okul matematik panosunda Resfebe'nin tanımını, bir örneği ve haftanın sorusunu içeren bir bölüm hazırlamıştır. Resfebe'nin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Res resimden, febe de alfabeden e, kesilerek iki e, kelimenin parçalanıp birleştirilmesiyle elde edilen bir oyun gibi, bir etkinlik gibi düşünebilirsiniz. Resfebe'yi zaten tanıyorsunuz. Şimdi burada örnek vermiş bize. Demiş ki mesela e, şöyle bir kaydıralım. Evet. Demiş ki üç var. üçün yanında bir küp var. Küp şekli var. Yani üçün küpü. Ok aşağı doğru olunca azalış, yani eksi. Eksi beş var. Eksi beşin yanında bir kare var. Yani eksi beşin karesi. Ok yukarı doğru olunca artış. Bir el resmi göstermiş. Dikkat edin. elli. Yani zevkli de bir etkinlik. Bunu da e, bulup yaparak zekanızı da geliştirebilirsiniz. Gayet de zevkli oluyor. Haftanın sorusuna gelelim. Şimdi uz yazmış. Başında ne var? Ot var. Yani burada ne demek istemiş? otuz. Ok aşağı doğru eksi. Eksi üç var. Kare var. Yani eksi üçün karesi arkadaşlar. Ok yine aşağı doğru eksi. Eksi dört var. Yanında da küp var. Eksi dördün küpü. Ne, ne yaptı? Bize matematikte bir soruyu bu şekilde hazır değil de resfebe şeklinde sordu. Bizim yazmamızı istedi. Biz de yazdık. Şimdi arkadaşlar bu soruyu tam sayılarda kuvvetten biliyorsunuz zaten. Dikkat etmemiz gereken şeyler vardı. Hatırlamamız gereken neydi? Negatif bir sayının, negatif bir sayının, hatta şöyle tam söyleyelim. Bu, bu konuyla, bu soruyla pek alakası yok ama hatırlatmış olalım. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Parantez olsun, olmasın, çift kuvvet olsun, tek kuvvet olsun hiç fark etmez. Ama negatif bir sayının sadece arkadaşlar mesela burada olduğu gibi parantezin dışındaki çift kuvvetleri pozitiftir. Sadece parantezin dışındaki çift kuvvetleri pozitiftir. Diğer bütün kuvvetler mesela burada tek kuvvetler negatiftir arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz, hatırlatmış olduk. Şimdi yazalım. Bir de pardon şunu da hatırlatalım. Bu hata çok yapılıyor. Bu parantezi açmadan arkadaşlar, yani bu eksi üçün karesinin kaç olduğunu bulmadan bu eksi ile eksiyi çarpanlar dağıtanlar oluyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı diyenler, o da arkadaşlar e, yanlışa götürür bizi. Lütfen önce, çünkü üslü sayılar önce yapılır biliyorsunuz işlem önceliğinde. Önce üslü sayının eşitini bulup sonra arkadaşlar sonra eksiği dağıtacağız. Şimdi biz yapalım. Nereye? Yukarı yazalım mesela otuz. otuzda yapacak bir şey yok.
Eksi eksi üçün parantez karesi. Parantezin dışında çift kuvvet var. Pozitif olacak. üçün karesi de dokuz olduğu için arkadaşlar ne oldu? Artı dokuz. Arada yine eksi var. Aynı şeyi burada da tekrarlıyoruz. Bu eksi ile eksiyi çarpmıyoruz. Eksi dördün tek kuvveti negatif olacak. Negatif. dördün küpü de ne yapar arkadaşlar? altmış dört. Ne yaptık? E, kuvvetlerden kurtardık. Normal tam sayılara getirdik. Şimdi ne yapacağız? E, parantezleri açacağız arkadaşlar. Eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı da artı. Yani ne, ne oldu? otuz. Eksi ile artının çarpımı eksi dokuz. Eksi ile eksinin çarpımı artı altmış dört. Son olarak buraya geldik. O da ne demek arkadaşlar? otuz, altmış dört daha doksan dört. dokuz çıktığı zaman seksen beş olarak cevabı buluruz. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar.